Ümit Gülbüz Ceylan'la on altı dakikanın bu bölümünde duygusuz nesil tehlikesinden bahsedeceğiz. Sorularımdan ilkini size yöneltmek istiyorum. Duygusuz nesil tehlikesi nedir ve hangi sosyal, ekonomik, psikolojik faktörlerden kaynaklanmaktadır? Bize bilgi verebilir misiniz?
Ee, Işıl'cığım merhaba. Tekrar bir araya geldiğimiz için şu anda izleyicilerimize iyi günler, mutluluklar diliyorum. Ee, şimdi duygusuz nesil diye bir şey tanımlıyoruz. Evet, ama kime göre, neye göre duygusuz nesil?
Evet.
Ee, bir or bulunduğumuz yerden bakmamız lazım.
Doğru.
Bizler işte belli yaşın üzerindeki yetişkinler, çocuk sahibi olanlar olarak biz bu nesli duygusuz olarak tanımlıyoruz. Bir de onlara sormak lazım.
Evet.
Gerçekten duygusuzlar mı?
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Ee, evet, biz bulunduğumuz yerden baktığımız zaman bizim değer verdiğimiz normlar, e, statüler veya her neyse işte maddi şeyler, manevi şeyler, e, bizim anlam yüklediğimiz şeylerde onlar için farklılık olduğu için bize göre duygusuz diyoruz onlar için.
Evet. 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 Doğru. Hı hı.
Ama onlara sorduğumuz zaman onlar farklı şeylere anlam yüklüyorlar ve duygularını oraya yönlendiriyorlar.
Evet. Doğru. Doğru.
Şimdi burada tabii ben bir iletişimci olarak tabii ki olaya baktığım için bizim açımızdan doğru.
Tabii. Hı hı. Evet.
E, çünkü biz daha o bulunduğumuz yerden baktığımızda evet, değerlere, bayrak gördüğümüz zaman vatan, millet sevgisi, ondan sonra işte romantizm gibi gibi şeylere daha anlam yüklüyorduk.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi çocuklar, bugünkü nesil e, alma verme dengesi konusunda daha pragmatistler.
Evet.
Ben bir şey veriyorsam bir şey de alıyorum.
Doğru.
Bu net.
Hı hı.
Bu neslin çoğunluğunda tabii yüzde ellisinin üstünde olunca çoğunluk diyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim baktığımız yerden evet duygusuz gibi görünüyorlar ama onların kendi dünyası ve anlamı içerisinde kendi kurdukları veya işte yirmi sene sonra, on beş sene sonra kurulacakları, o dünyada yaşayacakları kendileri ve onlara göre de duygunun anlamı ve nereye yöneltmeleri gerekiyorsa onlar için şu anda değerler, normlar budur.
Hı hı. Evet. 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 Hı hı.
Ama diyeceğiz ki, şunu diyebiliriz, bayrağımıza, vatanımıza, milletimize, dinimize, büyüklerimize vesaire hepten mi değersiz bakıyorlar?
Evet. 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 Hı hı. Hı hı.
Hepten mi uzaklar? Ee, bu soru aslında çok su götürür. Biraz araştırmaya da dayanması gerekiyor yaptığımız, vereceğimiz cevapların.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama kendi çocuklarımızdan veya e, okulda, üniversitede gençler açısından baktığımızda ben böyle çok da acayip böyle duygusuz nesil geliyor falan gibi böyle korkunç böyle bir e, ne derler, eee, korku filmi gibi sunulan bir şey olduğuna inanmıyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Tehlike veya birtakım şeylere maruz kalındığı zaman onların da yeteri kadar o duygularını ortaya çıkartacaklarına inanıyorum.
Hı hı.
Bunu biz aslında son yaşadığımız on beş Temmuz darbe döneminde gördük.
Hı hı.
Eee, bu belki bir siyasi bir şeydi orada yaşadığımız ama sonuçta bütün ülkeyi etkileyecek, eee, bayrağı yere indirebilecek Allah korusun.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Hı hı.
İşte dini değerleri, manevi değerleri, eee, vatana kastedilmiş bir şeyde gerçekten çok farklı kesimlerden gençlerin de kendini gözünü kapatarak işin içine attığını gördük.
Evet. Evet.
Bu bir turnusol kağıdıydı aslında.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani olayları değerlendirirken biraz da olgulardan, yaşanmışlardan yakın zaman içerisinde bakmamız lazım.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Bizim değer atfettiğimiz dediğimiz şeyler işte, eee, daha fazla kendimizi fedakarca harcadığımız yerlerdi belki bizim nesil.
Hı hı, hı hı.
Onlar bu konuda daha dikkatliler, daha özenliler diyelim ve duygusuz da değiller bana göre.
Evet. Evet.
Ben çok du-, o öyle bakmak istemiyorum.
Evet, evet. Evet.
Yani onların da bir duygu dünyası var.
Evet. Hı hı, hı hı.
Evet, bize göre farklılar. Bu bir kabul etmemiz gereken bir şey diye böyle açıklayabilirim.
Hı hı, hı hı. Bu, bu konu aslında şuradan çıkmıştı. İzmir Ödemiş Kaymakçı Çok Programlı Lisesi Müdürü'nün, e, iki öğrencisi tarafından öldürüldüğü, e, zaman olayları araştırmak için bir maarif müfettişi görevlendiriliyor ve müfettişin, e, yazdığı raporda duygusuz bir yeni nesil, e, tehlikesine işaret ediliyor.
Evet. Evet.
E, bunun için, e, hani böyle öldürülme olaylarında ya da ne bileyim çeşitli kriminal, e, olaylarda, e, gençlerin, e, birdenbire, e, bir cani gibi karşımıza çıkması sanki onların duygusuzlaşması, e, neticesinde olmuş gibi oluyor.
Evet. Hı hı.
E, bu konuda hani ne düşünürsünüz?
Acaba duygusuzlaşma mı veya o çocukların psikolojik altyapılarında neler var? Yani neden bu noktaya geliyorlar? Bir insan durup dururken bir insanı dö- öldürmez veya o şekilde annesinden, e, katil olarak veya melek olarak doğmaz yani.
Evet.
Mutlaka onu hayat içerisinde, e, yönlendirilişler vardır. Mutlaka soracağın sorular içerisinde o, o kısma da ineceğiz.
Tabii.
O yüzden, e, evet, o maarif müfettişinin, e, hassasiyetlerini ve endişelerini çok iyi anlıyorum. Eskiden daha hani, e, naif, daha törpülü duran, daha kibar, e, bir gençlik vardı belki.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Şimdi daha böyle, e, uçlarda gezen, ekstrem tavırlar gösteren, e, belki tehlikeden korkmayan, apaçık kendini tehlikeye atabilen vesaire vesaire uçlarda olabilen bir gençlik var ve laf anlatıldığı zaman da sanki karşındaki anlamıyor gibi, e, boş boş gözlerle bakan bir nesil var.
Evet. Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Evet, bu var ama, e, iyilerin de çok olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, üç beş tane demek istemiyorum. Tabii ki, e, bu konuda, e, Yara almış aileler var vesaire. Bu şekilde bakmadan bunu nasıl dile getirebilirim doğru cümlelerle? Eee, münferiden yaşanmış bir takım olayları sanki toplum böyle topyekün, eee, bir felakete sürükleniyormuş, aman falan demek yerine neden bunlar oluyor?
Evet. Geneline, değil mi? Geneline ifade edilemez. Aha, aha. Evet.
Bunların üzerine gidip, eee, çözüm üretmemiz gerektiğini düşünüyorum panikten çok.
Hı hı. Peki burada teknoloji bağımlılığından bahsetmemiz gerekirse, e, duy- gençlerde duygusal zeka es- eksikliği riskini teknoloji bağımlılığı arttırıyor mu sizce? Teknoloji bağımlılığı ve duygusal zeka arasındaki ilişki nedir? E, bunların duygusuz yeni nesil tehlikesine etkisi nedir? E, baktığımızda ne dersiniz?
Ya, tabii ki teknolojinin her şeyin bir olumsuz bir tarafı var.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi sen bıçağı alıp şuraya koyduğunda o bıçakla güzel güzel bir yemek de yaparsın, soğanı doğrayıp filan ama onu alıp birine sapladığın zaman da o araç negatife hizmet etmiş olur.
Tabii, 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 tabii. Evet, evet. Doğru, doğru.
Bir aracın, eee, aletin ne için ve nasıl kullanılacağını bilinçli bir şekilde öğrenirsek, eee, o zaman bunu faydalı bir şekilde de dönüştürebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Tabii burada neyi neden yaptığımızı, neden bu teknoloji bağımlılığına sürüklendiğimizi de biliyor olmamız lazım.
Evet. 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 Doğru, doğru.
Tabii şöyle bir şey var. Bizim anne baba olduğumuz dönemlerde, eee, henüz akıllı telefonlar yoktu.
Evet, evet. Tabii.
Çocuklarımız büyümeye başladığı an bir anda akıllı telefonların kucağına düştüler.
Evet.
Tabletler, bilgisayarlar, işte telefon, televizyon ekranlarına bağlanabilen sistemler vesaire.
Evet, evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Ve şu anda son beş altı senedir, eee, veya yedi sekiz senedir maksimum, eee, ekran bağımlılığının zararlarından bahsediliyor.
Hı hı, hı hı. Doğru.
Yani geçmiş ola artık aslında.
Evet, evet.
Maalesef bunu söylemek zorundayız. Bizden sonraki nesil anne olanlar daha şanslılar, babalar ve ben hep şunu söylüyorum.
Hı hı, hı hı.
Şu anda bir yasa da var biliyorsun. on dört on altı yaş arasında sosyal medyaya erişimi yasaklanması vesaire, bu nasıl uygulanacak bilmiyorum ama sonuçta bilinçlenmeye doğru gidilmesi gereken adımlar.
Hı. Evet. Tabii. Hı hı.
Biz onları yaşayamadık. Bir anda bunların içine düştük.
Evet, evet.
Ee, ekran bağımlılığı veya teknoloji bağımlılığı mutlaka etkisi var. Çünkü tekn-, e, nörobilimciler şöyle açıklıyorlar. E, arka arkaya giren görüntülerin beyinde uyarılma bölgelerini, e, sürekli ateşlediğini, sürekli algıları yönet, yani algıları, e, yönetmek, e, konusunda programlayan görüntülerle karşı karşına kalıyor insanlar, çocuklar, gençler.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı, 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 hı.
Algoritma ona göre oluşturuluyor zaten, yönetilmek üzere.
Evet, evet.
Dolayısıyla, e, evet, ekran bağımlılığı olmamak için, e, bu sürelerin kısıtlanması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Ben hatta öğrencilerime de söylüyorum yani veya gençlere de söylüyorum.
Evet.
Kesinlikle üç dört yaşına kadar asla çocuğunuza ne yapın edin telefonu eline vermeyin.
Hah.
Siz de onların yanında bunlarla uğraşmayın.
Evet. Evet. Hı hı, hı hı.
Yavaş yavaş, tedrici bir şekilde, daha bilinçli bir şekilde, eee, elinize alın bunları.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Evet, orada nelere giriyorlar, ne yapıyorlar, filtreler, eee, bir sürü yerlere girebiliyorsun vesaire vesaire bir sürü handikap var.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Yani kötülüğü aslında buradan da yayabilirsin ama iyiliği de yayabilirsin.
Tabii. Yayabilirsin. Hı hı. Hı hı.
Bilinç, buradaki, eee, anahtar kelime bilinç veya, eee, diğer bir eş anlamlısı şuur diyelim ama bilinci daha, eee, daha iyi anlarız diye düşünüyorum.
Hı hı. Doğru. Tabii. Bilinç. Hı hı.
Yani bilinçli bir toplum olmak için daha önce de yaptığımız çekimlerde konuşmuştuk.
Tabii, konuşmalarda. Hı hı. Hı hı.
Her şey oradan geçiyor açıkçası.
Çok doğru. Eee, peki duygusuz yeni nesil tehlikesi var mı yok mu tartışıyoruz şu anda gerçi ama, eee, böyle bir tehlike eğer varsa gelecekte iş hayatı ve toplumsal ilişkilerde nasıl olumsuz sonuçlara yol açabilir?
Evet, evet.
Duygusuz yeni nesil olmasın diye biz neler yapabiliriz?
Hı hı.
Onu konuşabilir miyiz?
Ya şu anda var ya öyle bir dönemdeyiz ki Işıl'cığım, sen de çok iyi biliyorsun bir akademisyen olarak.
Hı hı, hı hı.
Eee, kaotik bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Kaos yeni bir dönemi hazırlayan bir tanımlamadır ya.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Eee, şu anda hani her şeyler yeniden karalıyor, anlamlar, değerler vesaire her şey yeniden karalıyor ve yeni bir anlam ortaya çıkacak.
Evet. Evet. Hı hı. Evet, evet.
İşte bu yeni anlam ne olacak? Biz şu anda hep tartışıyoruz. Sadece tartışıyoruz.
Hı hı.
Neyin nasıl olacağını, e, gerçeğin nasıl evrileceğini şu anda çok çok net bilemeyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte yapay zekadan bahsediliyor vesaire.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
Ama bir gerçek var ki bunu fütüristler, gelecek bilimcileri de açıklıyor biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Bazı mesleklerin yok olacağına e, yönelik, nüfusun azaltılmasına yönelik projelerin, işte artık e, kentlerden çok kırsalda modern e, köylerin kurulmasına yönelik, işte modern top, tarım yapan toplumların yönelik falan filan gibi bir sürü bir şey çıkıyor.
Evet, evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Var. Hı hı.
Dolayısıyla e, yöneticiler nasıl bir yönetici olacak?
Evet, evet.
Şu anki klasik anlamda yöneticiler bir kere olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Çok net. Yani egosu yüksek yöneticiler e, bu dönemin yöneticileri yirmi sene sonra yönetici olamazlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Olmayacak. Hı hı.
O akılla, o kafayla olamaz.
Hı hı. Evet.
Ben e, duygusuz derken bu dönemin gençlerin aslında e, duygusuzluktan çok hani egoyu da koyuyoruz ya işin içine, aslında duygusuz olunca biraz da egoist oluyorsun falan gibi.
Evet, evet. Oluyor, doğru.
Aslında onu da tartışmak lazım.
Hı hı.
Yani egonun çok olduğu değil. Yani ben egonun da yavaş yavaş törpüleneceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü e, şöyle bir şey var. Yani şunu yanlış yapıyoruz. Yani ego sahibi olmak demek e, karşı tarafını illaki ezmek demek değildir.
Değil. Hı hı.
Hakları, adaleti kendini de düşünerek ortalama bir şekilde bir şey ortaya koymak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ama bence bugünkü toplumdaki yöneticiler daha ego, ego sahibi, yüksek ego sahipler.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı
Eee, duygusuz yöneticiler olacağını zannetmiyorum. Çünkü önümüzdeki gençler şu an kendi şeylerini kuruyorlar.
Hı hı.
Zaten onlar için normal bu olacak.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ama bizim için anormal olabilir birtakım şeylerde.
Hı hı. Hı hı.
Eee, iletişimin belki daha az dokunarak, temas ederek iletişimin azalacağı bir döneme doğru gidiyor olabiliriz.
Hı hı.
Eee, o da ne getirecek onu ina- inan ki ileride göreceğiz.
Hı hı.
Ama biz görür müyüz bilmiyorum tabii.
İnşallah görürüz hayırlısıyla. E, ama gene de yeni nesilden sanırım, e, umudumuzu kesmememiz gerektiğini ve onların kendi, e, duygusal sistemlerini oluşturduğunu da görüyoruz bir yandan da.
Evet, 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 evet.
Biz ne kadar kendimize göre onları duygusuz görüyor olabilsek de bazı kesimler olarak, e, onların kendi duygu dünyalarının var olduğuna inanıyoruz.
Ya onlar da diyecek ki vay bizimkiler de hani eskiler de ne kadar aşırı duygusallarmış ya ne kadar romantiklermiş yani bu kadar da kendilerini harap etmişler, ne kadar kendilerini yıpratmışlar, çalışmışlar sekiz saat, işte emekli olabilmek için uğraşmışlar, bir al- ev araba alacak diye uğraşmışlar, herkese boyun bükmüşler, patrona şey yapmışlar filan diyecekler yani.
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Değil mi? Değil mi?
İnan emin ol onu diyecekler ve hatta nostaljik bir anı olarak onların da hatıralarında kalacak.
Doğru. Evet. Onlar da bizi eleştiriyor olacaklar belki de.
Evet.
Eee, o zaman, eee, son soru olarak şunu yöneltmek isterim. Toplum olarak genç neslin duygusal ve sosyal becerilerini geliştirmek için hangi stratejileri uygulayalım? Biz ne yapalım?
Elbette, eee, manevi değerler, eee, hakikatler, yani hakikat bir zaten.
Evet.
Bunu ne yaparsan yap değiştiremeyecek.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir toplum değiştiremez. Ama gerçekler değişebilir.
Hı hı.
Günün yöntemlerine göre, teknolojiye göre, eee, diline ve iletişime göre gerçekler değişebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Ama herkesin izleyeceği gerçek yine aynı hakikate varacaktır.
Evet. Doğru.
Kimisi çok dolambaçlı olacak, kimisi düşe kalka gidecek, kimisi gerçekten direkt o hakikate varacak.
Hı hı. Evet, evet. Evet, evet.
Bizim yapacağımız şey o gerçekleri onlar için mümkün olduğunca açık önlerine gösterebilmek, serebilmek, yardımcı olabilmek, duygularını anlayabilmek, ellerinden tutabilmek nihayetinde.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet. Evet.
Yani orada egomuzu törpüleyerek, işte benim zamanımda böyleydi, işte sen ne yapıyorsun falan gibisinden artık bu hani eski köhnemiş düşüncelerin veya pederşahi tavırların dışında onlarla birlikte nasıl ilerleyebiliriz yan yana, o yöntemleri bulmak lazım.
Hı hı, hı hı. Evet. Evet. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet, evet.
E, kesin bir şey söylemek şu an için çok mümkün değil. Şunu yap, hani bir, bir proje sana söyleyemem.
Evet.
Ama söyleyebileceğim tek şey varsa çocukların gözlerinin içine bakabilmek.
Evet, evet.
E, Yani nerede olursa olsun bir spora yönlendirebilirsin, bir sanata yönlendirebilirsin, eee, satranca yönlendirirsin.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani farklı farklı onların ruh dünyalarına göre bir yere yönlendirebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Oradan çocuklar, eee, kendi gerçeklerini bulabilirler ama sen oradayken bile bir hoca, bir antrenör olarak, eee, yol gösterici olarak çocukların gözüne bakamıyorsan, eee, onları anlayamıyorsan hangi gerçeklikten gidersen git onların yanında olamayacağız demektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Hı hı. Yani hem ailede olsun hem okulda olsun, eee, büyüklerin doğru rol modeller olması gerekiyor. Onların önce ayaklarının yere doğru basması gerekiyor herhâlde, değil mi?
Evet, evet.
Çocuklarımızın gözünün içine bakabilmek için biraz da onları anlamamız, onlarla, eee, hemhâl olmamız gerekiyor.
Anlamamız, evet. Kesin, kesin.
Dinlememiz gerekiyor belki de.
Dinlememiz, evet.
Dinlemeden yapılabilecek şeyler değil bunlar çünkü.
Evet, zor ama, eee, biz de, eee, biz de öğreniyoruz. Biz de öğren
Evet, bir yandan öğrenen bir nesil olduğumuzu da unutmadan, eee, yani, eee, yeni nesilden bahsediyoruz, duygulu mu, duygusuz mu, eee, bunu tartışıyoruz ama aslında bizim hâlihazırda öğrenen bir nesil olduğumuzu, eee, unutmadan, eee, devam etmemiz gerekiyor.
Tabii.
Herkes bir anda yetişmiş değil. Eee, bu öğrenme yaşam boyu devam eden bir mücadele.
Evet, evet.
Eee, herhâlde gençlerimizin de elini bu yönde tutmamız gerekiyor.
Eyvallah, evet. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.